Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Onur. Arkadaşlar bugün sizlere odamı tanıtacağım. Arkadaşlar ben uzun zamandır kanala hiç video atmıyorum. Arkadaşlar ben kanalı yeni açtığım için short videosundan ilerlemek zorunda kalıyorum. Video atmıyorum, neden? Biraz shortlardan ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün odama video atacağım. Videomu da sizlerle beraber yapacağım. Başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, burada benim benim yatağım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada abimin yatağı var. Şurası şöyle dolabımız arkadaşlar. Bizim yukarıda bağlama. Şöyle dolabımız var. Burada kitaplığımız var arkadaşlar. Şöyle yukarıda kitap var. Şöyle. Burada abimin eşyaları var işte. Burada masamız var arkadaşlar. Orada tabletimiz var arkadaşlar. Tablet videosunda izlemek istiyorsanız on yedi Temmuz'da tablet videosu gelecek. on yedi Temmuz'da kanalıma girip tablet videosunu izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada bir dolabımız var. Hemen açalım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yukarıdan aşağıya. Burada kitaplar vardı arkadaşlar ama kaldırdık yaz geldiği için. Evet arkadaşlar. Burada da ayna var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Halımız var. Evet arkadaşlar, burada bir kalemliğimiz var. Kalemleri içine koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar. Masamız var. Tablet videosu tam on yedi Temmuz'da gelecek arkadaşlar. on yedi Temmuz'da, saati tam belli değil ama on yedi Temmuz'da gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben odamı tanıttım. Kendimi tanıtmıştım. Odamı da tanıtmak istedim. Arkadaşlar on yedi Temmuz'da kanala ikinci video gelecek. Kanala ikinci video geldiğinde hemen izlemelisiniz. Tablet videosu on yedi Temmuz'da kuzenlerle beraber gelecek. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kalbimizdesiniz. Başım üstünüze. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.